Akıllı termostatın bozuk olduğu nasıl anlaşılır? Akıllı termostatın bozuk olduğu termostat göstergelerinden anlaşılabilir. Eğer termostat göstergeleri ısı farkını geç algılıyorsa sorun olabilir. Ayrıca en sık rastlanan sorunlardan biri de termostatın devreye girmemesidir. Eğer termostat devreye girmiyorsa basit olarak termostatı devre dışı bırakabilirsiniz. Akıllı termostat modelleri kablolu ve kablosuz olarak değişir. Kablosuz modellerde genelde kullanılan pil zamanla zayıflayabiliyor. Bu pil düzenli takip edilip gerektiğinde değiştirilmelidir. Her kış başında pilleri değiştirerek termostattan en iyi verimi alabilirsiniz. Termostat göstergelerini düzenli olarak takip etmeniz gerekir. Eğer olması gerekenden daha geç çalıştırıyorsa sorun olabilir. Garanti süresi içerisinde üretici firmadan destek talep edebilirsiniz. Genelde garanti süresi iki yıldır. Daha detaylı bilgi için piagrid nokta com enerji verimliliği sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.